Ve değerli misafirler, gecenin 5. maçında mavi köşede Cemil Ertürk.
Go loco, loco. Yeah, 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 yeah,
Cemil Ertürk. Ve rakibi kırmızı köşede Görkem Subay.
2001, we still thump. If you sleep, you better wake up. 2001, we still thump. If you sleep, you better wake up.
Görkem Subay. Ve şimdi mavi köşenin yanındayım. Antrenör Evren Gök. Evren Gök Spor Kulübü sporcusu. 25 yaşında, 1.71 santimetre boy uzunluğunda, 81 kiloda, profesyonel kayıtlara göre 6 maç, 4 galibiyet, 2 mağlubiyet, 3 knockout. Muay Thai kemer şampiyonu Çanakkale'li sporcu Cemil Çay, Cemil Ertürk. Ve rakibi kırmızı köşede antrenör Selim Ören, Ahmet Gökdoğan. Jintao Spor Kulübü sporcusu 21 yaşında, 1.82 santimetre boy uzunluğunda, 81 kiloda. Profesyonel kayıtlara göre 4 maç, 2 galibiyet, 2 mağlubiyet, 2 knockout. Muay Thai Türkiye üçüncüsü, Wushu Balkan şampiyonu, Bingöllü sporcu Tiger Görkem Subay. Ve karşılaşmanın ulusal hakemi Savaş Ozan Ulubaş.
Sevgili izleyiciler, gecenin 5. maçı Cemil Ertürk'le Görkem Subay arasında.
Mavi köşede Cemil Ertürk, Çanakkale'li sporcu. Kırmızı köşede Görkem Subay, Bingöllü sporcu. Az sonra karşı karşıya gelecek. Karatay Dövüş Gecesi Sports TV ekranlarında tüm heyecanıyla, tüm hızıyla devam ediyor sevgili izleyiciler. Aynı zamanda bir 81 kilo mücadelesi sevgili izleyiciler. İki sporcu yine geleneksel Muay Thai'ye özgü Vay Kuru ustaya saygı dansını gerçekleştiriyor ringde. Bu zorlu, çekişmeli ve keyifli mücadele az sonra başlayacak. Cemil Ertürk mü, Görkem Subay mı? Yine takdim edelim, yanımızda Cumhur Solak var. Jiu-Jitsu İstanbul İl Temsilcisi. Hocam 81 kilo mücadelesi ağır kiloların biraz mücadelesi diyebiliriz az önceki mücadelelere oranla.
Evet.
Biraz da sert geçmeye aday bir maç.
Tabii ağır sikletlerde tabii darbeler daha ağır olduğu için biraz daha az hareketle mücadele olacağını ben de tahmin ediyorum. Ama güzel bir mücadele olacağını düşünüyorum. 81 kilo ağır siklette iki arkadaş da gayet iddialı. İnşallah güzel bir maç olur. Seyir zevki olur.
Mücadeleyi ulusal hakemlerimizden Savaş Ozan Uludaş yönetiyor. İki sporcu köşelerinde artık son direktifleri alıyor. Mücadele başlamak üzere. Cemil Ertürk mü yoksa Görkem Subay mı? Mavi köşede kırmızı eldiven, siyah şortla Cemil Ertürk ringde. Görkem Subay ise siyah eldiven, turuncu şort kombinasyonuyla ringde sevgili izleyiciler. Çok güçlü başladı hocam. Az önce beklediğimiz gibi darbelerin gücünü, sesini buradan alabiliyoruz.
Evet, ağır siklet çok hareket olmasa da darbeler sert. Dayanıklı olması gerekiyor iki sporcunun da. Güzel başladılar, sert başladılar. Güzel bir maç.
Görkem Subay 1.82 boyunda, Cemil 1.71 boyunda. Görkem'in rakibine oranla 11 santimlik bir boy avantajı var ve bunu özellikle tekmelerle kullanmaya çalışıyor. Arka arkaya yumruk isabetler iki sporcudan. İki sporcu şu anda iplerde.
Cemil'den güçlü bir low kick. Karşılıklı diz isabetleri.
Taraftarların desteği nerede? Alkışlar nerede?
Güzel bir spinning back kick. Görkem Subay'dan. Cemil'in high kick'i boşa gitti. Tabi burada hocam ağır siklet olduğu için boşa giden darbeler oyuncunun kondisyonundan götürüyor aslında.
Kesinlikle. Daha maçın başı olduğu için iki sporcu da birbirini tartarak girmeye çalışıyor. Cemil daha çok low kicklerle yıpratmaya çalışıyor. Görkem de içeri girerek clinch pozisyonunda oynamaya çalışıyor. Güzel bir maç.
High kick'le yine yukarı çıkmaya çalıştı Görkem. Ancak Cemil gardını iyi almıştı bu anda. Yine high kick boşa gitti Cemil'den. Şu ana kadar iki sporcu çok fazla dirsek kullanmadı hocam. Dirseklerini çok fazla kullanmadı. Onu gözlemleyebiliyoruz.
Evet. Daha çok tekmelerle yıpratmaya çalışıyorlar. Herhalde ikinci devrede daha farklı belki bir strateji uygulayabilirler.
Çok fazla iki sporcu birbirine üstünlük kuramadı. İki sporcunun da tempoyu arttırdığı anlar vardı.
Ve birinci round sona eriyor.
Ama denk bir mücadele izliyoruz şu ana kadar.
Evet, genelde de ilk roundlar rakiplerinin birbirini tarttığı, hani ne yapabildiğini gördüğü roundlar. Onun için belki biraz daha kontrollü gitmişlerdir. İkinci roundda daha farklı olabilecektir maç.
İki sporcu da köşelerinde sevgili izleyiciler. 181 kilo mücadelesi Cemil Ertürk, Görkem Subay mücadelesi. İkinci round başlamak üzere. İki sporcunun da özellikle ilk roundda güçlü darbeleri vardı. Denk bir maç izliyoruz şu ana kadar. Bakalım nasıl bir ikinci round olacak.
Ve round başladı.
İkinci round başladı sevgili izleyiciler.
Arka arkaya isabetli vuruşlar geldi. Cemil'den Görkem de kontrayla cevap verdi. İki sporcu da isabetleri buldu. Şu anda clinch'e girdi iki sporcu. Hem Cemil hem Görkem. Yine mideye doğru diz darbeleri iki sporcudan. Clinch'le beraber. Middle kick'in ardından low kick denedi. Çok güzel bir sağ!
Oo.
Cemil Ertürk! Beklenmedik bir anda inanılmaz bir sağ direk çıkardı Cemil Ertürk.
Evet.
Hakem Görkem için sayıyor. Hocam hiç beklemiyorduk gerçekten.
Evet.
Olağanüstü bir sağ geldi.
Harika yakaladı.
Şu anda knockout'un belki de kokusunu aldı Cemil. Sol direkte de isabeti buldu. Cemil Ertürk.
Evet, çok kontrollü bir sporcu zaten. Güzel yakaladı. Tam boşa adımladığı anda çenesini aldı darbeyi. Güzel.
Harika bir maç izliyoruz. Cemil bu anlarda Görkem'i çok zor durumda bıraktı. Görkem de iyi toparladı, hemen mücadeleye döndü. Görkem şu anda biraz daha toparlanmaya çalışıyor. İki sporcu clinch'e girdi. Cemil dengesini kaybetti. Sol direkle rakibinin üzerine gitmeye çalıştı Cemil. İki sporcu yine clinch'te. Gövdeye doğru karşılıklı diz darbeleri. Savaş Hoca iki sporcuyu ayırdı.
Ve mücadelede ikinci round sona erdi.
Ve ikinci round sona eriyor.
Hocam ikinci roundda harika bir an vardı gerçekten. Cemil orada rakibini çok iyi yakaladı ve Görkem'i yere serdi. Nasıl değerlendireceksiniz?
Şimdi tabii ikinci roundda artık birinci roundda gördüklerini değerlendirmek gerekiyordu. Cemil bu konuda Evren Hoca ile dersine iyi çalışmış herhalde. Öne adımladığı anda boşu yakaladı. Kroşeyle indirdi. Çok net bir vuruştu. Güzeldi. Kalkmaya da bilirdi. Bu arada Görkem'i de tebrik ederim. Dayanıklıymış.
Yani o yumruğun ardından, o isabetin ardından her sporcu mücadele devam edemez değil mi?
Edemeyebilirdi evet. İki sporcuyu da tebrik ederim. Çok denk, güzel bir müsabaka. Seyir zevki olan bir müsabaka. Üçüncü roundu merakla bekliyorum açıkçası.
Evet, bir knockout'ta çıkabilir. Bakalım neler yaşayacağız 3. roundda. Cemil Ertürk 25 yaşında, 1.71 boyunda, 81 kilo ağırlığında. Profesyonelde 6 maçı var. 4'ünü kazandı, ikisini kaybetti. Kazandığı 4 maçın 3'ü knockout. Muay Thai'de kemer şampiyonluğu bulunuyor. Evren Gök Spor Kulübü sporcusu antrenörü Evren Gök. Lakabı Cemil Çay. Cemil Ertürk'ün Görkem Subay Tiger lakaplı 21 yaşında genç bir sporcu, profesyonelde 4 maçı var. İkisini kazandı, ikisini kaybetti. Muay Thai Türkiye üçüncülüğü bulunuyor.
Ve mücadele devam ediyor.
Wushu Balkan şampiyonluğu bulunuyor. Jintao Spor Kulübü sporcusu antrenörü Selim Ören, Ahmet Gökdoğan, Görkem Subay'ın karşılaşmada 3. round başladı sevgili izleyiciler. Cemil sağıyla şöyle bir yokladı, boşa gitti. Görkem clinch'le gövdeye doğru diz denedi. İyi isabetler. Görkem şu anda Cemil'in üzerine doğru pres uyguluyor. Yine iki sporcu şu anlarda boşluk arıyor. Çok güzel bir sağ direk Görkem'den. O boşluğu ilk bulan isim Görkem oldu. Yine bir sağ kroşe çıkardı. Sol sağ kombinasyonu denedi. İki sporcu clinch'e girdi şu anda. Görkem bu roundda biraz daha etkili başladı isabetli vuruşlarla. Tabii Cemil de açık kolluyor. Her an her şeyi yapabilecek bir sporcu. İkinci roundda bunu gördük. Yine clinch'e girdi iki sporcu. Hem Cemil hem Görkem iplerde.
Bu iki sporcuya koca bir alkış nerede?
Hocam tabii şu anda iki sporcuda da biraz yorgunluk belirtileri var. Artık 3. rounddayız.
Tabii.
Şu ana kadar her şeylerini ortaya koydular.
Evet, şimdi Görkem'in bir knockdown'u var. Bu roundda artık her şeyini ortaya koyması gerekiyor. Ama tabii o da yoruldu. Artık belli dozajda kalmaya başladı.
Tabii Görkem şu an, Cemil şu anda önde olduğunu biliyor ve daha temkinli ve açık vermemeye çalışıyor.
Evet, daha kontrollü. Maçın süresini de yaymaya çalışıyor şu anda. Görkem'in daha atak olması lazım. Artık
Bir sol direk çıkardı Görkem. Cemil'in burada sağ kroşesi boşa gitti. Ve mücadelede 3. roundda sona erdi. Karşılaşma bitti. Cemil Ertürk, Görkem Subay mücadelesi, iki sporcu da kutluyoruz hocam. Harika bir maç izlettiler bize.
Mücadele sona erdi.
kesinlikle iki sporcu da birbirine denk.
Ringe 5. maçın kupasını takdim etmesi için
Her ne kadar Cemil biraz daha tecrübeli olsa da maçta güzel kontrollü hareketler yaptı. Yakaladığı knockdown'la da oradan iyi bir puan kazandığını düşünüyorum.
Avşar Şahbaz Caner Arslan'ı ringe davet ediyorum.
Şimdi artık söz hakemlerin verecekleri kararı merak ediyoruz, bekliyoruz.
Arkadaşlar şurayı biraz açalım. Açın orayı.
Ağzınıza sağlık hocam. Değerli yorumlarınız için bir kez daha çok teşekkür ediyoruz.
Avşar Şahbazı ve Caner Arslan'ı maçın sporcularına ödülü takdim etmesi için ringe davet ediyorum DJ.
Artık ringe gidiyoruz yavaş yavaş. Sonucu biz de merak ediyoruz. Sözü Ali Hikmet Kürekçi'ye bırakıyorum.
Ve değerli misafirler, herkes yerini aldı. Hakemler sonucu bana ulaştırdı. 3-0'lık skorla kazanan Mavi Köşe Cemil Ertürk.
Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. ¡Hey, Macarena!
Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy, put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. Ayy, Macarena. Ayy, ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. Ayy, Macarena. Ayy, Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Bitches on my stick, but my name ain't Harry Potter. She lick it up, nigga disappear like Tata. She asked for some dollars, not a bitch getting out of. And I'm in this bitch for my click. Why? I'ma throw 20 racks on the bitch. Why? Three phones on my lap, world on my back. She gon' be tapped in if a nigga tap. Tap. You look like someone that I used to know. Undefeated with the bitch.